Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Ne? Fan yok ya, hayran var.
Bizim bir grafiker. O da çok istiyormuş sizden ders almayı.
Öyle mi? Manuel.
O
Niye alamamış benden ders?
sağa geçmeye çalışıyorum.
Hı, tamam, çok güzel. Aynen böyle. Bak çizgi ne kadar güzel bu tarafa doğru geçti değil mi? Birden geçmedi. Gayet güzel. Biz aslında bayağı dolaştık da şu an yeni kapıdayız. Mesela devamında ee, sıkıntılı bir alan görüyorsak ya da devamını göremediğimiz bir alansa ritmimiz mesela yerlerde de yazıyor hatta. Yavaş diyor. Niye biliyor musunuz? Aslında burası e, virajlar olduğu için öncesinde yavaşlar iseniz daha rahat dönüş yapabilirsiniz manasında. İşte fiziksel bir gerçek dedik ya. Dönüşlere sert girersek e, aracın savrulma riski ya da şeritten dışarıya doğru taşma riski artar. Hıza göre değişir bu. Ders almamış benden ama öğrenmiş mi, kullanıyor mu şu an?
Yok, istiyordu.
Aha.
Onunki garip yani. Kaç yıl oldu? Araba da aldılar.
Ama kullanmıyor.
Ee, o büyük bir oğlu var.
Aha.
O kullanıyor. Şeyi geçmemiş. Ee, bacak titremesi.
Manuel mi onun arabası da?
Manuel. Aha.
Aa, anladım. Bacak titremesi niye geçmez? Birileri bağırıyordur yanında ona çünkü.
Oldu mu?
E tabii topuk da biraz havada kalıyorsa yukarıya doğru e, yani şu şekilde çekiyorsa yukarı doğru şöyle topuğu havada çekiyorsa şuralar kasılır, şu bölgeler, şu bölgeler de kasılır ve titremeye başlar. Normal yani. Ya da heyecandan da titreyebilir ama o heyecandan çok fazla titremez. Buralar titrer. Burası titriyorsa o yorgunluktan genelde. Çünkü iki üç kez şunu yaparsanız debriyajlı bir arabada, bakın ben boş bile yaptım, kasıldı bura. Kasılınca da titreme olur. Öyle olmuyor mu? Çok ağırlık taşıdığınızda titriyorsunuz değil mi? Yanlış bilmiyor muyum? Yanlış bilmiyorum değil mi? Yani yanlış bilmiyor muyum? Biz düz devam edeceğiz bu şeritten. Evet. Az sonra da sağdan Taksim'e doğru girelim mi? Yoksa ee, Eminönü mü yapalım? Oradan mı gidelim sizce?
Siz bilirsiniz.
Ha?
Eminönü olsun.
Hadi düz gidelim o zaman. Düz sağa girmeyin yani, düz gidelim. Madem Eminönü yapacağız, düz gidelim. Çünkü burada sağa girerseniz eğer Taksim, Fatih, Aksaray, düz gidersek zaten Kumkapı, Sirkeci yazıyor.
Evet. Baya baya gezdik ya. Benzinde şöyle bir yarım diş düşürdük yani. O diğer tarafa giderken biz Beyoğlu'ndan bu arada çıktık değil mi?
Gördün mü?
Cihangir'den. Havaalanının üst tarafından geçerken nerede olduğumuzu anladık değil mi? Aa, evet. Havaalanı mı burası? <laughs> Evden ne kadar da uzaklaşmışız. Küçük bir ara verdik ama tabii. Bir beş dakika dinlendik. Güzel. Daha soldan gidebiliriz. Kaçmadan. Ha, daha yavaş ve daha soldan. Burayı sizin gibi herkes görüyor hemen hemen. Hemen hemen herkes görüyor. Ben bir şey söylemiştim gazla ilgili, hatırladık mı? Çok güzel, çok doğru vitese attınız bu arada. Harika, devam. Olur olur. Biz onlar kadar çabuk hareket edemeyebiliriz. Ya gaz bu kadar elzem bir pedal değil. Ne daha elzemdi?
Fren.
Fren. Ha, sürekli kullanır mıyız? Yok ama ihtiyacımız olduğunda, ihtiyacımız olduğunu gördüğümüzde ayağımızı fren üzerine koyarız. Tedbiren. Fren e, gazdan daha önemli pedaldır. E, gaz için çok acele etmemize gerek yok. Tabii ki kullanacağız. Her ihtiyacımız olduğunda gaz kullanacağız. Ama riski gördüğümüz yerde riskin kendiliğinden geçmesini beklemeyeceğiz. Ayağımızı gazı bırakarak değil, frene koyarak e, kendimizi rahatlatacağız. Demiştik ya, gazı bırakmak tamam e, bir tedbirdir ama frenin üstüne koymak daha sıkı bir tedbirdir. Önemli yani. Hava bugün yine güzel. Ama yarın herhalde biraz sıcak olacak. Ay şey, yağmurlu olacak değil mi bayağı? Öyle gösteriyordu meteorolojide. Meteoroloji. Hep bir dönem karıştırıyordum meteoroloji ile <laughs> metalurji. Ben aynı zannediyordum yani, karıştırıyordum dedim. Metalurji de mi deniliyor falan diye böyle. Adamlar bildiğiniz, bildiğiniz metal yani. İle alakalı. Evet, nereye geldik? Kumkapı. Geçtik hatta Kumkapı'yı. Bak oradan Sultanahmet diye.
Ah.
Ah, eski günler bak Sultanahmet. O yüzden mi ah dediniz?
Yok şey.
Freni biraz sert kullandığınız için oldu ha. Acele etmezsek hiçbir problem yaşamayız. Bakalım ayaklarımıza ne yapıyoruz? Hop. Gayet güzel. Perfect.
Acele etmediğimiz sürece sorun yok. Bak ne güzel, vitesleri de unutmuyorsunuz. Mesela durduğunuzda bir aldınız. bir, iki, üç gidebiliyoruz yani. <laughs> Şey dediniz ya, ben uzun bir, bir süre herhalde bu viteslerle giderim. <laughs>
Evet hocam.
Uzun bir süre. Gayet güzel. İşte gerginliklerimizin sebebi hep başkalarının ne yaptığını aslında seyretmek oluyor. Şimdi için demiyorum, genel. Başkalarının ne yapacağını e, düşünmek bizi biraz daha geriyor. Bak ne güzel, önceden frene koyduk. Sert fren olmaz işte o zaman. Sert frenin sebebi neydi? Frene geç kalmak. Haydi bakalım, tam Sirkeci Garı'na gelirken de dersimizi bitirmiş olalım. Tarihi Sirkeci Garı sol tarafımızda. Herkese iyi dersler.